Şehrazat otuz sekizinci gece olunca söze başlamış. Ey bahtı güzel şah, işittim ki Sudanlı kölelerden biri hadım edilişlerinin öykülerini önerince feneri ve gereçleri taşıyan zenci Savvab ilk sözü almış ve önce benim anlatmamı ister misiniz diye sormuş. Öteki ikisi tabii hemen anlat bakalım demişler. Bunun üzerine Sudanlı harem ağası Savvab söze başlamış. Bilirsiniz ki ey kardeşlerim, esir tacirleri beni bulup Bağdat'a getirdikleri zaman ancak beş yaşındaydım. Beni saray içindeki Sahibü's Seyf birine sattılar. Bu zatın o zamanlar üç yaşında olan küçük bir kızı vardı. Ben bu kız ile birlikte yetiştirildim. Küçük kızı eğlendirirken tüm ev halkının da neşe kaynağı olurdum. Onun için tuhaf danslar yapıyor, bildiğim şarkıları okuyordum ve küçük bir zenci olarak beni herkes seviyordu. Böylece birlikte büyüdük. Ben on iki, küçük kız on yaşına ulaştık. Birbirimizi ayırmadan hala birlikte oynamamıza ses çıkarmıyorlardı. Böylece günlerden bir gün tenha bir yerde onu bir köşede oturur bulunca her zamanki gibi yanına yaklaştım. Oysa tam o sırada küçük kız evin hamamından baştan ayağa yıkandıktan sonra çıkmış istirahat ediyordu. Uzaktan bile koku saçıyor, çok tatlı ve de parlak bir görünümde bulunuyordu. Yüzüne gelince ayın on dördündeki haline benziyordu. Beni görünce bana doğru koştu ve birlikte oynamaya, birbirimize vurmaya, binlerce küçük yaramazlıklar yapmaya koyulduk. O beni ısırıyor, ben onu tırmalıyordum. O beni çimdikliyor, ben de ona karşılık veriyordum. Bu böylece sürüp giderken benim küçük zebbim dikleşti, kabardı ve büyük bir anahtar oldu ve de giysilerimin altından göze çarpar şekilde dışarı fırladı. Bunu gören küçük kız gülmeye başladı ve benim üzerime atılıp beni sırt üstü yere yaktı ve ata biner gibi karnımın üstüne oturdu. Orada ileri geri kıpırdayarak, sürtünerek zebbinimi ortaya çıkardı. Şişkin ve dikilmiş olan zebbimi görünce onu eliyle tuttu ve çekiştirmeye ve Fecri'nin küçük dudaklarına sürtmeye başladı. Ama sadece taşıdığı iç donunun üzerinden. Ama bu tarz davranışı benim ateşimi arttırdı ve beni o halde getirdi ki küçük kızın boynuna sarıldım, o da bana sarıldı ve boynuma asıldı. Bütün gücüyle beni kucakladı. İşte tam bu sırada nasıl olduğunu bilmiyorum, demir gibi katılaşan zebbim küçük kızın iç donunu yırttı ve Fecri'nin dudaklarından içeri girdi ve bir darbede kızlığını alıp götürdü.
Her şey olup bittikten sonra küçük kız yeniden gülmeye ve beni kucaklamaya ve bana yaltaklanmaya başladı. Ama ben başımıza gelenlerden çok korkmuş ve daha fazla gecikmeden küçük hanımımın ellerinden sıyrılarak koşmaya başlamış ve dostlarımdan genç bir zencinin evine saklanmaya gitmiştim. Küçük kıza gelince eve dönmekte gecikmemiş, annesi giysisinin buruşmuş ve iç donunun baştan aşağı yırtılmış olduğunu görünce büyük bir feryat koparmış ve kızının bacakları arasında bulunan şeyi muayene etmiş ve göreceğini görmüş. Sonra da kendini arka üstü yere atmış ve heyecan ve hiddetten bayılmış. Ama yeniden kendine gelmiş ve yapılan işin onarılması olanaksız olduğundan sakinleşmekte gecikmemiş ve işi bir düzene sokmak için sorunu özellikle küçük kızın babası olan kocasından gizlemek için her türlü önlemi almış. Bunda da başarı sağlamış ve iki ay sabretmiş. Bu süre içinde bu işte benim oynadığım rolü saptamış, beni pohpohlayarak efendimin evine geri dönmem için küçük armağanlar vermekten geri kalmamıştı. Ve ben bir kez eve dönünce kadın bu işten hiç kimseye söz etmemeyi sürdürdü. Ve hiç kuşkusuz duyarsa beni öldürecek olan kızının babasından da dikkatle gizledi. Ne kızın annesi ne de bir kimse bana zarar gelmesini istiyordu. Çünkü beni çok seviyorlardı. Bu iki ayın sonunda anası küçük kızı babasının berberi olan bu sıfatla eve gidip gelen bir berberle nişanlamakta başarı sağladı. Kızın çeyizini kendi servetinden oluşturdu ve bu uğurda epeyce emek harcadı. Sonra düğün günü geldi çattı. İşte tam o sırada genç berber gereçleriyle birlikte geldi. Hayalarımı sıkıp iki yumurtamı çıkardı. Bir darbede beni bir hadım yaptı. Sonra evlilik merasimi yapıldı ve beni genç hanımıma harem ağası yaptılar. Artık ister çarşı, ister başka bir yere, isterse ana baba evine ziyarete, nereye giderse onun önünde giderek yürümek zorunda bulunuyordum. Anası bütün bunları öylesine bir gizlilikte yaptı ki öyküden hiç kimse, ne yeni evlenen koca, ne akrabalar, ne de dostları herhangi bir şey öğrenebildi. Ve kızın bekareti konusunda çağrılılara güven vermek için annesi bir güvercin boğazladı ve kanını yeni gelinin gömleğine buladı ve adet olduğu üzere gömlek toplantı salonunda bulunan tüm kadınlar önünde elden ele aktarıldı. Hepsi de heyecandan ağladılar.
O zamandan beri genç hanımımla birlikte kocası berberin evinde yaşıyorum ve böylece hiç belaya uğramadan onun güzelliğinden ve nefis bedeninin mükemmelliğinden kudretim ölçüsünde keyfimce yararlanıyorum. Zira her ne kadar yumurtalarım alındıysa da zebbim bana kalmıştı. Böyle olunca tehlikesizce kuşku duyulmaksızın küçük hanımımı kucaklamayı ve öpmeyi kendisinin, kocasının ve annesiyle babasının ölümüne kadar sürdürüp gittim. O zaman hukuk bakımından hazinenin malı ve saray hadımlarından biri oldum. Sizin ile arkadaşlığım da buradan kaynaklanıyor ey zenci kardeşlerim. Benim iğdiş edilişimin ve harem ağası olmamın öyküsü işte böyle. Artık barış sizin üzerinize olsun. Bu sözleri söyledikten sonra zenci Savvab susmuş ve ikinci zenci Kafur sözü alarak demiş ki: Bilesiniz ki kardeşlerim, öyküm başladığında ben henüz sekiz yaşındaydım. Ama yalan söyleme sanatında oldukça deney kazanmıştım. Her yıl ama yılda ancak bir kez efendim olan esir tacirine bir yalan uydurarak onu hırstan kas katı ediyor ve düşüp bayılmasına neden oluyordum. Bu yüzden sonunda esir taciri benden mümkün olduğu kadar çabuk kurtulmak istedi ve beni tellada teslim ederek çarşıda bir zenci yavrusunu kusuruyla birlikte kim satın almak ister diye bağırttı. Tellal benimle birlikte tüm çarşıları bu şekilde bağırarak dolaştı. Çarşıdaki tacirlerden yürekli bir kişi bir ara yaklaşıp tellala sordu. Bu küçük zencinin kusuru nedir diye. O da senede fazla değil sadece bir tek kez bir yalan söylemek diye yanıt vermiş. Tacir yeniden peki bu zenci için kusuruyla birlikte ne kadar fiyat biçiyorsun diye sorunca sadece altı yüz dirhem yanıtını almış. Tacir onu satın alıyorum. Senin için de yirmi dirhem tellallık ücreti ödüyorum demiş. Ve oracıkta tanıklar huzurunda çarşı taciri ile tellal arasındaki işlemler tamamlanmış. Bunun üzerine tellal beni yeni sahibimin evine götürdü. Parayı ve tellallık ücretini aldı ve çekip gitti. Yeni sahibim beni güzelce ve bana yakışan bir tarzda giydirdi. Ben de hiçbir olay olmaksızın senenin kalan bölümünü onunla geçirdim.
Ama yeni yıl gelince bu yılın mübarek bir yıl olduğunu, ürünün umut verici bulunduğunu, meyvelerin bol olacağı söylendi. Bundan dolayı tacirler karşılıklı olarak bahçelerde birbirlerine şölen vermekten geri kalmadılar. Ve her birisi sırası geldikçe harcamaları göze alarak üzerlerine düşeni yaptılar. Sonunda sıra efendime geldi. Efendim de tacirleri kentin dışındaki bir bahçede ağırlamak üzere çağrıda bulundu ve yiyip içmek bakımından gerekli her şeyi oraya taşıttı. Herkes oturup sabahtan öğle vaktine kadar yiyip içti. Tam o sırada efendim evde unuttuğu bir şeye ihtiyaç duydu ve bana, "Ey köle, katırıma bin de çabuk eve git ve hanımımdan falan şeyi iste ve acele geri dön" dedi. Ben de bu emre itaat ettim ve acele eve doğru yollandım. Eve ulaştığımda büyük haykırışlar kopardım ve iri gözyaşları döktüm. Ve hemen yöremde, sokakta ve mahallede oturanlardan oluşan büyük bir kalabalık toplandı. Kadınlar kapılardan, pencerelerden başlarını çıkarmaya başladılar. Efendimin hanımı da ardında kızları olduğu halde haykırışlarımı duyup bana kapıyı açmaya geldi ve hepsi benden beni buraya sürükleyen olayı öğrenmek istediler. Onlara ağlayarak çağrılılarla bahçedeyken efendim bir ara hacet görmek üzere ayrılıp bir duvara yaklaştı. Birdenbire duvar çöktü ve efendim yıkıntı altında kayboldu. Bunu görünce şaşırdım ve hemen katırla gelerek size durumu bildirmek istedim diye yanıt verdim. Hanımım ve kızları bu sözlerimi işitince büyük feryatlar koparmaya, giysilerini yırtmaya ve yüzlerini başlarını dövmeye başladılar. Tüm komşular da koşup gelerek yörelerine sardılar. Sonra efendimin hanımı büyük bir yas alameti olarak evin efendisinin beklenmedik ölümü duyulunca her zaman yapıldığı gibi evi alt üst etmeye, rafları ve mobilyaları kırıp dökmeye, eşyayı pencerelerden atmaya, kırılabilecek her şeyi kırmaya ve kapı ve pencereleri sökmeye başladı. Daha sonra tüm dış duvarları maviye boyattı ve tabaka halinde çamurla sıvadı ve bana da "Sefil kafur, öyle nasıl hareketsiz duruyorsun? Gel de şu dolapları kırmada, tüm bu gereçleri imha etmede ve bütün bu porselenleri parçalamada bana yardımcı ol" diye haykırdı.
Bunun üzerine ben de ikinci kez tekrarlamasına hacet bırakmadan tüm yüreğimle yardıma koştum ve her şeyi, dolapları, değerli mobilyaları ve porselenleri kırmaya, sokağa atmaya, halıları, yatakları, perdeleri, değerli kumaşları, şilte ve yastıkları yakmaya başladım. Bu iş bitince evin kendisinin imhasına koyuldum. Tavanlara, duvarlara saldırıyor, her şeyi tepeden tırnağa imha ediyordum. Ve bunları yaparken de boyuna ah benim zavallı efendim, ah benim bahtsız efendim diye haykırıp dövünmekten geri kalmıyordum. Bundan sonra hanımım ve kızları başörtülerini kaldırdılar ve yüzlerini açıp saçlarını yoldular. Sokağa çıkıp bana da ey kafur, önümüze düş de bize yol göster ve bizi efendinin çöküntü altında kaldığı yere götür. Çünkü onu tabuta koyup gerekli cenaze törenini yapmamız gerek dediler. Bunu duyunca önlerine düşüp onlara yol gösterdim. Bir yandan da vah zavallı efendim diye haykırmayı sürdürüyordum. Herkes de beni izliyordu. Kadınlar yüzleri açık, saçları dağınık, haykırışlar ve iniltiler koparıyorlardı. Ve yavaş yavaş bu acılı kalabalık geçtiğimiz her sokaktan bize katılan kadın ve erkekler, çocuklar, genç kızlar ve yaşlı kadınlarla çoğalıyordu. Ve ben onları kentin her yöresinde böylece dolaştırmaktan, her sokağından geçirmekten büyük bir zevk alıyordum. Ve yoldan her geçen tüm bunların nedenini öğreniyor ve benden duydukları onlara anlatılınca mutlak kudreti elinde bulunduran Yüce Allah'tan daha güçlü ve kuvvetli varlık yoktur diye haykırıyorlardı. Bu durum böylece sürüp giderken birileri efendimin hanımına gidip valiyi görmesini ve ona bu felaketi anlatmasını salık verdi. Hepsi birden kalkıp valiye gittiler. Bense onlara kendilerinden önce bahçeye gidip efendimin altında kaldığı yıkıntıyı bulmam gerektiğini söyledim. Fakat anlatısının tam burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görerek yavaşça susmuş. Ganim Bin Eyüp ve Kız Kardeşi Fitne'nin öyküsünün üçüncü bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.